Bir şıh yanına gelenleri yetiştirmiş aslanlar gibi. Her biri dereceler yükselmiş. Göklere çıkmışlar böyle. İşte ruhlarının derece hayatına çıkmışlar. Fakat o şıhı birer ikişer terk etmeye başlamışlar. Bir tanesi var sadık, ayağını sağlam basmış böyle. Sağlam. Delikanlı. Hani böyle sağlam basmış. Diyor ki bunlar diyor niye kayboluyorlar, niye gidiyorlar? İşte hem hem kem kim. Ya doğru söyle diyor, ne var? Şeyhim diyor, bunlar diyor belirli bir yere geldiler seyri sülükte. Artık levh-i mahfuzu okuyorlar. Orada senin isminin yanında Şaki yazdığını gördüler. Talihsiz kaybetmiş. Onu görünce bir Şaki bize önder olamaz deyip ufak tefek gidiyorlar diyor. O şeyh kim bilir kaç saat ağlamış. Kaç saat inlemiş. Sonra onlara şöyle söylemiş. Demiş ki onların şimdi gördüğünü kırk senedir görüyorum ben. Ama başka kapı var mı demiş gideyim ya. Allah o sözü bekliyordu kim bilir. Hemen Şaki'yi silmiş, Said yazmış. Allah seni Said olmak üzere yaratıyor. Ama bu etiketteki yazıyı sen kendin değiştiriyorsun. Sonra bir şey yazıyor. Kel enamu belhum adal. Hayvandan aşağıdır onlar. Tercih senin. Bir evim olsun tamam. Ya yeşillik de olsa olur. Bir de yanından su aksa, içinden aksa hatta. Şöyle olsa neyi çağrıştırıyor bunlar? Hep cenneti çağrıştırıyor. Sen cennetliksin yani. Bizim babamız, eba ve ecdadımız cennetten gelme Hazreti Adem. Onun için biz cennetlikiz, cennetlik. Ama sen tercihinle cehenneme gidiyorsan güle güle. Çünkü zarara kendi rızasıyla girene merhamet edilmez ve de layık değildir. Allahu Teala yüz kırk bin peygamber, yüz kırk milyon evliyayla tembih ediyor. Yapma, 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 yapma diyor. Koskocaman bir background var Hazreti Adem'den bu yana. Ve sen hala yapıyorsun. Yatıncaya kadar günahına tövbe etmezsen bir yazıyor. Bin yazması lazım gereken. Fakat onun verdiği imkanlarla bir iyilik yapıyorsun, otuz bin yazıyor. Allah şimdi seni cehenneme mi atıyor, kendin mi gidiyor? Delikanlıyım ben. Yemiyorlar. Delikanlı şeytana ters köşeye yatırana diyorlar.